Merhaba arkadaşlar. Toprak ve Bitki Bilgisi kitabımızın onuncu bölümünde konumuz mutlaka gerekli mikro bitki besin elementleri ve diğer önemli elementler. Bu programda bitki gelişiminde demirin, çinkonun, manganın, bakırın, borun, molibdenin, nikel, klor, kobalt ve selenyumun önemi ve etkileri ana başlıklarına ait konuları inceleyeceğiz. Son yüzyılda kaliteli ve yüksek verim arayışındaki artış ile birlikte gelişen teknoloji, bitkilerin az miktarda da olsa diğer bazı besin elementlerine ihtiyaç duyduğunu ortaya çıkartmıştır. Sözü edilen bu besin elementlerinin bitkiler tarafından alınımlarının düşük olduğu saptanmış, ancak eksiklikleri halinde bitkilerde ve bu bitkiler ile beslenen canlılarda optimum gelişimin engellendiği, verim ve kalite parametrelerinde azalmanın gözlendiği belirlenmiştir. Mutlaka gerekli iz elementler veya mikro bitki besin elementleri olarak isimlendirilen bu elementler demir, mangan, bor, çinko, bakır ve molibdendir. Süregelen çalışmalarda bitkilerin metabolik süreçlerinde ve enzim faaliyetlerinde görev alan diğer bazı önemli iz elementler de bulunmuştur. Bunlardan bazıları klor, kobalt, selenyum ve nikel olarak belirlenmiştir. Demir, bitki kökleri tarafından iyonik formda absorbe edildiği gibi karmaşık organik tuzlar şeklinde de alınabilmektedir. Bitki bünyesindeki metabolik aktivitelerde etkin rol oynayan demir artı ikidir. Bitkilerde demir, metabolik yönden önemini ve fizyolojik etkinliklerini yükseltgenme, indirgenme tepkimeleriyle göstermektedir. Klorofilin yapısında bulunmasa da klorofil oluşumunda çok önemli görevlere sahiptir. Kloroplastik proteinin oluşumunda yer alan klorofilin oluşumunda etkili olduğu gibi katalaz ve peroksidaz enzimlerinin prostetistik gruplarında bulunarak fotorespirasyonda karbonhidrat sentezinde rol oynamaktadır. Demir, immobil bir element olduğu için noksanlığında yaşlı yapraklardan genç yapraklara demir taşınması mümkün olamamaktadır. Dolayısıyla ilk noksanlık belirtileri genç yapraklarda en ince damarların bile yeşil ve damarlar arasında sarı renk alması şeklinde kendini gösterir. Bitkiler toprak çözeltisindeki çinko artı iki iyonundan yararlanmaktadır. Bunun yanında değişim kompleksinde absorbe edilmiş çinkodan da faydalanabilir. Çinko alınımı bitkisel etmenler ile topraktaki etmenler sınırlandırabilir.
Bitkilerin kök yapısı, kök değinim yüzeyi çinko alımında çok etkili olduğu gibi rizosfer koşulları da dikkate alınmalıdır. Çinko noksanlığına bağlı olarak oksin metabolizmasında meydana gelen bozulma ve indol asetik asit oluşumundaki azalma nedeniyle bitkilerde bodur büyüme ve küçük yaprak oluşumu meydana gelmektedir. Yapraklarda damarlar yeşil, damarlar arası açıklık yeşil, sarı renktedir. Büyüme azalır. Manganın topraktaki toplam miktarı kadar alınabilir haldeki miktarı da önemlidir. Örneğin değişebilir mangan artı iki, suda çözünebilir mangan artı iki, organik bağlı suda çözünür mangan ile çeşitli oksit formları gibi. Toprak pH'ı indirgenme, yükseltgenme ve kompleks oluşturma manganın alınabilirliğini etkilemektedir. Mangan noksanlığı görülen bitkilerde fotosentezin azalmasına bağlı olarak bitki köklerindeki çözünebilir karbonhidrat miktarında da önemli düzeyde azalış olmaktadır. Ayrıca noksanlığında köke yeterince karbonhidrat aktarımı olmaması nedeniyle kök büyümesi olumsuz etkilenmekte ve kök büyümesindeki bu azalma hücre bölünmesiyle değil hücre uzamasındaki düşüş dikkate alınarak açıklanmıştır. Bakır diğer mikro besin elementlerine göre organik maddeye daha güçlü bir şekilde bağlanır ve bakır organik kompleksleri topraktaki bakır hareketinin ve alınabilirliğinin sağlanmasında çok önemli bir yere sahiptir. Bakır elementi immobil olduğu için noksanlık belirtileri öncelikle bitkinin genç yapraklarında başlamaktadır. Bodur büyüme, genç yaprakların kıvrılıp ölmesi, genç yapraklarda solma noksanlığın en tipik belirtilerindendir. Yapraklarda solma, bakır noksanlığına bağlı olarak ksilem iletim borularında yeterli lignifikasyonun oluşamamasından ve hücre duvarında ortaya çıkan hassasiyetten ortaya çıkmaktadır. Bor elementi bitkilerin normal gelişimi için gerekli olan sekiz mikro elementten biridir. Mikro bitki besin elementleri içerisinde metal olmayan tek elementtir. Bor, yirminci yüzyılın başlarında bitkiler için vazgeçilmez bir element olarak tanımlanmaya başlanmıştır. Bor, bitkilerde şekerlerin taşınmasında, hücre duvarı sentezinde ve duvar strüktürünün oluşumunda, karbonhidrat metabolizmasında, R N A, fenol ve I A A metabolizmasında, solunumda, lignifikasyonda ve biyolojik membranların yapısal ve fonksiyonel özellikleri üzerinde önemli ve etkin görevler üstlenmiştir. Bor, bitkide immobil bir elementtir. Noksanlığında genç yapraklar kalınlaşır ve koyu renge dönüşür. Yaprak kenarlarında büzülmeler, kıvrılmalar gözlemlenebilir. Noksanlığın ilerleyen aşamalarında büyüme noktaları ölür, tomurcuk, çiçek ve meyve oluşumunda azalmalar olabilir. Yaprak sapları ve gövde kalınlaşır. Çatlak gövdeler meydana gelebilir. Zamk akıtma gibi bozukluklar da ortaya çıkabilir. Yumru köklü bitkilerde de öz çürüklük olarak değerlendirilen anomaliler görülebilir.
Molibden bin yedi yüz yetmiş sekiz yılında İsveçli kimyacı Carl Wilhelm Scheele tarafından keşfedilmiştir. Ancak molibdenin biyolojik sistemlerdeki önemi Bortels'in bin dokuz yüz otuz yılında azotobakter için hazırladığı bir besin ortamında olumlu etkisinin görülmesi sonrasında ortaya çıkmıştır. Yüksek bitkiler için molibdenin temel bir besin elementi olduğu ise ilk Arnon ve Stut tarafından bin dokuz yüz otuz dokuz yılında rapor edilmiştir. Bitkilerin nitrat ile beslenmesiyle ilişkili olarak ortaya çıkan molibden noksanlığının etkisi hem büyümeye hem de bitkinin askorbik asit ve klorofil içerikleri üzerine olmaktadır. Böyle durumlarda yapraklarda kırbaç kuyruk adı verilen noksanlık belirtileri görülür. Noksanlığın çok şiddetli durumlarında ortaya çıkan bu belirtide yaprak ayası oluşmaz, yaprak orta damarı kırbaç görünümünü almaktadır. Ünitemizin diğer bir konusu ise nikel, klor, kobalt ve selenyum maddelerinin etkilerini incelemektedir. Önemli bir diğer element olan nikel, yüksek bitkilerde üreaz ve hidrogenaz gibi bazı enzimlerin az miktarda da olsa yapılarında bulunmaktadır. Nikel olmaz ise üreaz görevini yapamaz. Ancak toksik miktarlarda bulunması da söz konusu olabilmektedir. Nikel fazlalığının olmadığı topraklarda yetişen bitkilerin yapraklarındaki nikel miktarı genelde on P P M'den daha düşüktür. Önemli bir diğer element olan klorun bitkiler için temel besin elementlerinden biri olduğu bin dokuz yüz seksenli yıllarda ortaya çıkmıştır. Klor, bitki kökleriyle alındıktan sonra simplast ile iletim borularına taşınır. Klor, kolaylıkla farklı kaynaklardan sağlanabildiği için noksanlığı ancak kontrollü şartlarda yetiştirilen bitkilerde görülebilmektedir. Olgun yapraklarda damarlar arası kloroz, solgunluk, yüzey alanında küçülme ve benzeri belirtilere rastlanmaktadır. Kök yapısı, kısa yan köklerin aşırı derecede oluşması nedeniyle çalımsı görünüme sahip olmaktadır. Kobalt bir diğer önemli elementtir ve geviş getiren hayvanlar için gerekli olan B on iki vitamininin yapı taşı olduğu yıllardır bilinmesine rağmen bitkiler için mutlak gerekliliği bin dokuz yüz elli yıllardan sonra saptanmıştır. Bitkiler tarafından kobalt artı iki iyonu şeklinde alınmaktadır. Toprak çözeltisinde kobalt fazla ise bitki içinde transpirasyon akımı ile taşınır ve yaprak kenarlarında birikir. Yaşlı yapraklarda daha fazla miktarlarda bulunması kobaltın bitki içindeki hareketliliğinin düşük olduğunu düşündürmektedir.
Selenyum, insan ve hayvanlar için mutlak gerekli bir element olmakla beraber bitkiler için gerekliliği üzerine halen tartışmalar devam etmektedir. Toprakların toplam selenyum içerikleri ortalama sıfır nokta üç miligramdır. Topraklarda selenyum şeklinde elementel formda organik selenyum bileşikleri halinde selenit ve selenat olarak bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Toprak Bilgisi ve Bitki Besleme kitabımızın onuncu bölümü olan mutlaka gerekli mikro bitki besin elementleri ve diğer önemli elementler burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.